Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet sevgili kardeşler, Allahu Teala nasip ederse yine bugün Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin dilinden kırk sual kırk cevap sohbetin yirmi beşinci sualiyle devam edeceğiz. Bakalım Allahu Teala ne nasip edecek. Müşrikler geldi, dediler ki ya Muhammed, şimdi de bize Allah'lık davasında bulunan, cennet yapan kim olduğunu haber ver. Bak şu işe. Bakalım ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? Hazreti Fahri Kainat cevap buyurdular ki, dünyada Allah'lık davasında bulunanlar dört kimsedir. Bunların biri Nemrut aleyhilane, ikincisi Firavun aleyhilane, üçüncüsü Buhtu Nasır aleyhilane ve dördüncüsü de Şeddat bin Ad idi. Ben bu Şeddat'ı duymamıştım, yeni duydum. Dördüncüsü de buymuş. Bunların hikayeleri meşhurdur. Nemrud'un hikayesi İbrahim peygamber ile Firavun'un Musa peygamber iledir. Bunları biliriz zaten. Fakat cennet beyan eden Şeddat bin Ad idi. Aa, bunu da ne yapmışız? Yeni öğreneceğiz. Bakalım ne varmış. Ad'ın iki oğlu babalarının rızasıyla atalarının tahtına geçerek padişah oldular. Lakin her ikisi de zalim ve sitemkar idiler. Atalarının tahtına geçip oturduktan sonra hazinelerini açtılar. Bu paralar ile hadsiz hesapsız asker toplayıp yeryüzünde bulunan diğer padişahların şehirlerine ve hazinelerine göz dikerek onları ne yaptılar? Gasp ettiler. Ta maşrıktan mağribe kadar aldılar. Sonra zalim oğlundan biri öldü. Bunun üzerine taht, mülk, hazine ve ordusu Şeddat'a kalarak padişahlık onun oldu. Kendisi gayet gururlu ve serkeş idi. Hatta Allah'lık davası dahi etmeye başladı. Aman ya Rabbi. Ya Rabbi, azdıran malın şerrinden, saltanatın şerrinden, makam mevki şerrinden sana sığınırız da. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de Allahu Teala mealen Alak suresi altı yedi sekizde şöyle buyurdu. Estağfirullah. Sakın şüphe yok ki insan elbette azar. Kendisini ihtiyaçtan kurtulmuş görünce muhakkak ki dönüş ancak Rabbinedir. Ama ne var? Yani ihtiyaçları bir insanın o yoksa, maddi manevi bir ihtiyacı yoksa, her şeye kavuşmuşsa bu sefer ne yapacaktır insan? Azgınlık edecektir da, azacaktır, kuduracaktır. Çünkü niye? Nefis sahibi, şehvet sahibi. Makam, mevki, paraya kavuşup da azmayan adam evliyadır ya. O da çok nadirdir. Allah onlardan eyleye bizleri.
Şeddat tanrılık davası ettiği zaman zamanının nebileri ve alimleri kendisine dediler ki, ya Şeddat, yerlerin ve göklerin Allah'ı vardır. Nitekim Hak Teala buyuruyor ki, yuhyi ve yumit. İsterse diri kılar, isterse öldürür. O her şeye kadirdir. Aman ne vasatla. Yine Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruluyor. Mülk suresi, Estağfirullah, mealen. Bütün mülk elinde yedi kudretinde olan Allahu Teala pek yücedir. Ve her şey üzerinde hakikale kadirdir. Aman ne vasat. Her şey üzerinde hak ile, hakikat ile kaimdir. Amenna. Ve her şeye kadirdir. Yani estağfirullah, tabarekellezi biyedil mülk ve huve ala kulli şeyin kadir. Aman ne vasat. O ki ölümü ve hayatı yarattı, hanginizin amelce daha güzel olduğunuzu imtihan için ve o bir hakkın galiptir. Aman ne vasat. Yani ellezi halakal mevte vel hayate liyebluvekum eyyukum ehsenu amela. Sadakallahu lazım. Mülk suresi birinci ayet, ikinci ayet. Neyse devam edelim. Bunun üzerine Şeddat aleyhilane şöyle cevap verdi. O gök tanrısıdır. Yani o Allah ki sizin bahsettiğiniz Allah, yuhyi ve yumit olan Allah, öldüren dirilten Allah, göklerin Allah'ıdır. Ben ise yerin Allah'ıyım. Ben de öldürmeye ve diriltmeye kadirim dedi. Yani bu sözü bir yerde de sanki Nemrut da söylemişti. He, bu da söylemiş. Öldürmeye ve dirilmeye kadirim demiş. Daha sonra yüz kişi getirtti. Bunların ellisini öldürdü, ellisini de azat etti. Peygamberler dediler ki ya Şeddat, Hak Teala kıyamet gününde itaatkar kullarının girip sefa etmeleri için içinde türlü nimetler bulunan, dil ile tarif edilmesi mümkün olmayan cennet yarattı. Nitekim Hak Teala Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurdu. Estağfirullah mealen. Zuhruf suresi yetmiş birinci ayette. Orada canların hoşlanacağı ve gözlerin lezzet alacağı şeyler vardır. Ve siz orada ebediyen kalacaksınız. Bundan başka yine asi kullar için, yani yarın kıyamet gününde senin gibi kafirlere azap etmek için cehennemi yarattı. Bak o zamanın nebilerinin cesaretine bak, velilerin cesaretine bak. Ona diyor ki senin gibi zalimlerin, zaten imanın en zirvesi nedir? Zalime zalimliğini bildirmektir. Evet, Şeddat dedi ki onlara, onun hükmü gök ile mahlukatına, benim hükmüm ise de yerde bulunan mahlukata. Yani o göklerin Allah'ı ise göktekinlere ile yapır. Ben de yerin Allah'ıyım, yerdekilere yaparım dedi. Eğer o kıyamet gününde kullarına Vaat ettiği şeyleri verecekse ben de kullarıma cenneti bu dünyada nasip ederim dedi. Ondan sonra Hak Teala'nın kemali kudretinden yarattığı cennet misali gibi dünyada cennet yapılmasını emretti ve hükmetti. Altında bulunan bütün vilayetlere adamlar göndererek bütün ustaları ve mimarları toplattı. Bunların içinde bir tane gayet usta bir mimar vardı. Onlara şöyle emretti. Yeryüzünde eşi ve başka bir benzeri olmayacak şekilde havası güzel, suyu tatlı, eşsiz gül bahçeleri olan hoş bir mekan bulun. Orada cennet misali bir şehristan inşa edin dedi onlara. Yani öyle bakalım onlar nerede de bulmuşlar. Ustalar etrafı aradılar, taradılar, bu sıfatları ihtiva eden bir yer bulamadılar. Sonunda Şam yakınlarında havası hoş, suyu güzel, münasip bir yer buldular. Hemen Şeddad'a haber verdiler. Bu haberi işiten Şeddat yetmiş bin usta ile yedi yüz bin asker ile cennetin yapılmasını burada emretti. Hmm. Vay maşallah. Bakalım ne olacak. Yani küfrüne maşallah. <laughs> Ustalar cennetin yapabilmesi için yüz bin kere yüz bin altın ve gümüş. Yüz bin kere yüz bin. Ne yapıyor? Evet. Hemen hemen o kadar ediyor. Yüz bin kere yüz bin altın ve gümüş, elmas, yakut, zümrüt, inci, firuze, zebercet, mercan gibi türlü cevherlerden başka daha nice yüz bin kere yüz bin gül, gül yüklü, gül yağı yüklü, yasemin yağı, zambak yağı, ergüvan ve karanfil, nergis gibi hoş kokulu yağları ile çeşitli mermerler ve harcını karıştırmak için de çeşitli gül suları gerektiğini söylediler. Dediler ki bize kardeş böyle şey isteden ama bunlar da lazım. Ama ne kadar şey istemişler. Şeddat, dünya kayıtsız şartsız yedi kudretimdedir. Vay. Her ne yol ile olursa olsun cihanın bütün malını toplayın diye emir verdikten sonra adamları yeryüzündeki halkın malını toplamaya başladılar. Hükmü altında olan yerlere haberler göndererek ne kadar altın ve gümüş cevher varsa hepsini getirtti. Hatta Roma ve sair vilayetlere dahi adamlar ve ustalar gönderdi. Bu kimseler deniz dibinde sedef, inci bırakmayıp çıkararak getirdiler. Her bunlar ha getirdiler. Hindistan taraflarındaki elmas madenlerini zapt ettiler. Serhend, Çin ve Seylan'da olan yakut, zümrüt, zeberreç, e, zebercet madenlerini de zapt edip bu madenlerdeki bütün mücevherleri de getirdiler. Adamın ordusu çok, parası çok, emri kuvvetli. Öyle.
Hatta Horasan'da bulunan inci, Hatan'da, Keşmir'de, Çin ve e, Maçin'de olan türlü renkte cevherler, karanfil, tarçın, e, zagrafan e, ve bunlara benzer güzel baharatları da ne yaptılar? Zapt ettiler. Tabi bu Horasan, İran tarafındaki Horasan. Yeryüzündeki çeşitli mermerleri, somakileri işletip gönderdiler ve dahi direklik için her yerde ve dağlarda olan ağaçları, servileri ve şimşirleri işleyip çeşitli yollar ile Ekin ayının onuncu günü gönder. on üçüncü günü gönder dedikleri, dediler ki zaman geçtikçe çürüyüp zayi olmasın. Burayı bir de okuyayım. Ve dahi direklik için her yerde ve dağlarda olan ağaçları, servileri ve şimşirleri işleyip çeşitli yollar ile Ekim ayının on üçüncü günü gönder. Dediler ki zaman geçtikçe çürüyüp zayi olmasın. Allah Allah. Ekim ayının on üçüncü gününde ne hikmet var acaba? Hadis işte bak, diyor ki ağaçlar bu şekilde gönderin ki çürümesin. Artık ne varsa demek bir hikmet var onda. Hikmetini düşünmek lazım. Şam, Yemen ve Şiraz memleketlerinde olan bağ ve bahçelere gül ağaçları dikildi. Fırınlarda suyunu çıkarıp gül suları elde ederek nehirler gibi başladılar akıtmaya. Aman yarabbi. Hatay, Çin, Fersek, Rum ve Frengistan nakkaşlarının hepsini toplayarak gönderdiler. Bütün bunlar tamamlandıktan sonra ustalar yeryüzünde Allah'ın cennetine benzer bir cennet yapmaya başladılar. Önce Şeddat'a büyük bir hisar yaptılar. Bu hisarın tam bin kapısı vardı. Daha sonra bu hisarın içerisine saraylar, köşkler inşa ettiler. Bütün bunların direklerini gümüşten, duvarlarını, pe-, e, pencerelerini, tavanlarını da altından yapıp harcını misk, amber ve gül suyu ile yoğurdular. Köşklerin her tarafını altından süslediler. Her birini ne altından ve gümüşten merdivenler yaparak bu merdivenleri elmas, yakut, zümrüt ve incilerle süslediler. Bu sarayları ud, amber, misk ve bunlara benzer güzel kokuları gül suyu ile karıştırdılar. Ta ki o kokularla havası güzel olsun ve dimağlar koklansın, kokusuna doysun. Devam edir. O sarayların önüne altın havuzlar ve içinde de gümüş şadırvanlar yaptılar. Havuzların içerisine türlü cevherlerden öyle balıklar yaptılar ki güneşin nurundan o cevherlerin ışığı etrafı aydınlatırdı.
Sarayın etrafına bağ ve bostanlar yaptılar. O bağların ve bostanların zeminine de gümüşten ve altından ağaçlar diktiler. Ağaçların yapraklarını zümrüt ve zebercet, yemişlerini ise elmas, inci ve mercan, yakut yaptılar. Bahçelere altından ve gümüşten türlü renklerde güller, laleler, karanfiller, nergisler, menekşeler, sümbül ve yaseminler, reyhan ve ergüvanlar diktiler. Ağaçların üzerine altın ve gümüşten kuşlar yapıp bunları türlü mücevherlerle süslediler. O kuşların içini boş bıraktılar. Onlar hava ile temas ettiği vakit her biri başka makamda sesler verirdi. Bu kuşların sesini işitenler onlara hayran kalırlardı. Ya ne ustalık ya. Kuş yapmış, kuşun içini boş bırakmış, rüzgar esince sılık çalıyor, ötür. Yani şu anki teknoloji bile belki buna yetmez gücü ya.
Ne ki?
Yani ne arıyor mu bilmiyorum, devam edelim. O sarayların arasında geniş caddeler yaptılar. Caddelerin iki yanından ırmaklar yürüttüler. Her bir nehrin iki kenarına mermerlerden oturulacak yerler yaptılar. Onların kenarına sofalar yaparak ikişer sıra serviler ve şamdanlar diktiler. Irmakların kenarında ve o ağaçların gölgesinde oturanlara güneşin sıcaklığı dokunmazdı. Hasılı öyle bir şekilde imar ettiler ki diller söylemekten, kalemler yazmaktan aciz kalırdı. Hakikaten muhteşem bir şey yapmışlar. Hak Teala o azameti kelamı mecidinde şöyle zikretmiştir. Fecr suresi ayet altı ile sekizde mealen estağfirullah. Görmedim mi ki Rabbin ada nasıl yaptı? Direk sahibi olan İrem cemaatine bir belde ahalisi ki o beldeden o beldenin bir misli beldeler arasında yaratılmamıştır. Aman ne vasatın Allah da bunu ne yapmış? Dile getirmiş.
Çay getirir mi?
Yok şey bitirim sohbeti sonra. Hak Teala'nın bu tarifine belki Firdevs-i Sani demek caizdir. İkinci bir cennet demek caizdir diyor. Firdevs-i Sani. O şehrin adını Şehristan ve İrem bağları koydular ve tam yüz yılda tamamlayabildiler. Sonra Şeddad'a arz ettiler. Cennet bağı İrem tamamlandı. Artık emrinizdedir dediler. Şeddat, İrem bağının ortasına benim için ham gümüşten bir hisar yapın. O sarayda bir kasır ve kasrın ortasında müressa cevherlerden bir köşk olsun. O köşkte kızıl yakut ile zümrütten bir taht ve tahtın köşelerinde altından tavus ve humalar olsun. Onların gözlerini mercandan, incilerden, yeleklerini zümrüt ve inciden, yakuttan, ayaklarını zebercetten yapın. İçlerini çeşitli kokularla doldurun ki hava dokundukça nefesleri amber ile koku, kokulansın.
O köşkün duvarlarına billurlar nakşedin ki güneşin ziyası o billurlara vurunca onun ışığı ve hararetinden buha, buhurdan buhurdanlıkları ateş düşsün. Buhurdanlıklara ateş düşsün. Ve buhurların tütmesinden amberler koksun. Benim şehrimin içine ve tahtımın etrafına altından bin köşk yapıp cevherlerle süsleyin. Kullarım ve yakınlarım, nedimle, nedimelerim onlarda otursun. Gümüşten bir ahır ve bakırdan on bin mutfak yapın. Cennetimde olan kullarıma türlü türlü nefis yemekler pişirsin diye emreyledi. Aman yarabbim. Şeddat'ın bu söylediklerini yerine getirildi. Getirdiler de. Emri üzerine bütün söyledikleri yapıldı, süslendi. Ondan sonra yine emreyledi. Hotan, Hebeş, Keşmir, Kıpçak, Türkistan, Çerkez, Rum, Mağrip ve Arap ve Ecem vilayetlerinden seçkin ve nadide ne kadar genç kız ve oğlan varsa cümlesini getirin. Buraya toplayın dedi ve getirip topladılar. Ve bunlara ilim, musiki, ilim, musiki de cenkler ve cenk, musiki ile cenkler ve bunlara benzer her ne varsa talim ettirildi. Ta ki cennetin huri ve gılmanları olmaya layık olsunlar. Ondan sonra Şeddat'a haber verdiler. Şeddat vezire ve beylerine emreyledi ki münadiler nida etsinler. Halk toplanıp oraya gelsin. Yeryüzünün tanrısı ile cennet bağı İrem'e varıp işret ve sefalar etmek için hazırlandılar. Şeddat hareket emrini verdi. Şafakta davullar ve zurnalar çalındı. Alem velveleye düştü. Şeddat'ın tahtı revanını iki fil üzerine bağlayarak yola koyuldular. Şeddat'ın başında bulunduğu kafile hayalleri durduran o yalancı cennete huri ve gılmanlar ile eğlenecek, girip huri ve gılmanlarla eğlenecek ve sefalar eyleyecekti. Şeddat yüz bin asker ile İrem bağına bir fersah yaklaştı. Orada bir gece yatacaktı. Sabahleyin de bu mesafeyi katledip İrem bağına varacaklardı. Fakat o gece Hak Teala onların üzerine bir melek gönderdi ki bu sayhada cümlesi helak oldu. Melek gönderdi, melek o sayhada bir ses çıkarttı, yani bir nağra attı. Bir sayha çekti. Artık bir Allah mı dedi artık.
Hu mu çekti bilemiyorum, bir sayfa çekti. Ondan sonra Hak Teala o makamı halkın gözünden düşürdü ki ta ki görüp kötülüğe düşmesinler. Müşrikler sordular. O makam hiç kimseye müyesser oldu mu? Hazreti Fahri Kainat Efendimiz cevap verdi. Benden sonra benim ümmetimden Abdullah isimli bir kimse gelecek ve o makamı görmek buna nasip olacak. Onun nişanı şöyledir. Kırmızı yüzlü, çatık kaşlı, kısa boylu, yassı burunlu, yüzünde bir kara beni olacaktır. Bu kimse o makama erişecek ve cevherlerden bir deve yükü alıp evine götürecektir. Fakat ahir zamanda Hak Teala kulun gözünden perdeyi kaldıracak ve İrem'i aşikar görebilecekler. Böylece Şeddat'ın hikayesi anlatılmış oldu. Peygamber Efendimiz'e sordukları soruya Peygamber Efendimiz onlara verdikleri cevaba bak. Sanki onlar Peygamber Efendimiz'in gözünün önüne getirildi de yaşatıldı da onlar söyledi. Bu he, alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdolsun.
Anlattı.
Onun peygamberi Habibi Edebi Kibriyası Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e salat ile selam olsun. Hadisi şerifleri anlayıp dinleyip, anlayıp dinlediğimiz hadislerden de ilim öğrenmeyi, ilme yakın Allah ve Resulünü bilmeyi, Hakk'a yakın onlara yakın olmayı cümlemize nasip-i müyesser eylesin. Piri piran için, hasreten Allah rızası için El Fatiha. Selavat.